Selam arkadaşlar. Ahmet ile Survivor oynuyoruz'a devam ediyoruz. Cem de var yanımda her zaman gibi. Cem.
Artık zaten ben channel'ın yeni bir üyesiyim.
Evet. Video çekeceğiz. Ne?
Nasıl tanıştık derseniz beni Minecraft serverına davet etti ve Creeper. Creeper Reis ne yapıyorsun sen orada be ya?
<laughs> Kesin videoyu kapattılar. <laughs> Creeper. Aha. Creeper'a vuramıyorum. Ananı vurdum, kaç kaç kaç.
Uy, <laughs> sen de patlatıyordun.
Oha, çok kastı.
Sen de patlattın. Senin üstünde patladı.
Çok kastı.
Eve git.
Çok kastı lan. Tahta kesiyorum biraz. Evi büyütelim mi? Ya domuz lazım. Domuz, domuz, domuz.
Lan ne domuzu, koyun lazım.
He? Ha tamam neyse. İşte ben koyun diyecektim. Yanlış dedim. Ya ne oluyor? Benim kestiklerim geri geliyor ya. Lag mı var oyunda? He?
Bilmem.
Allah Allah.
Ben internet sayfalarını kapatayım mı?
Kapat. Game mode 0. Heh, geldi. Ya arkadaş ya. Benim kestiklerim geri geliyor ya.
Arkadaşlar ben nereye git, yani Cem nereye gitti derseniz.
Vallahi şu an nerede ben biliyorum sanki. Lavın içinde gibi. Neredesin?
Şu an koyun aramaya çıktım, sen ben ise TP'lersin. Ananı!
TP'leyen mi?
Ay ay.
Şuraya cam yapsak mı? Neyse yapmayak.
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Bak, tam suda yüzüyor. Program açıldı, suyun içine battım. Tam da bir tane baloncuk kalmıştı, ölüyordum.
Kuşum. Kuşumun sesini belki duyarsınız arkadaşlar. Cem daha duyamadı.
Benim köpeğim var.
Ne köpeği lan? Sibirya mı ne?
Ama ha?
Kangal mı?
Yavrum.
Kangal. Ya benim arkadaşlar sizden özür dilerim ama server'ı ben açıyorum. Videoyu ben açıyorum. Bir de kasmamasını beklemeyin yani. Değil mi?
Çünkü ben server açmasını bilmiyorum.
Server açmasında bir şey yok aslında. Ben bir çıkıp geleyim serverdan. Server açmasında bir şey yok.
Tamam sen bana...
Aha, serverda iki kişi var.
Hayır, sadece ben varım.
Serverda iki kişi var gösteriyor bende. Heh.
Ananı bacını. Zombi iskelet party hard.
Ya oğlum benim kestiklerim geri geliyor ya.
Reset at diyeceğim de yok.
Bu videodan sonra atarız artık. Okey. Server aslında çok... Anana game modu kapayamadım.
Çek çek çek.
Ney? Çekiyorum. TP.
Lan beni bana SP'ledin.
<laughs> Yanlış oldu. TP copy cal. Lan sıçacağım ben böyle işe ya.
Ya tamam tamam, ben şey yaparım ya.
Kaç lan?
Tamam dur dur kaçayım.
Aha artık kırılıyor, tamam iyi.
Lan ev diyecektim.
Hadi eve gidelim. Benim açlığım çoğaldı.
Koyun bulamadım kanki, özür dilerim.
Özür dileriz. Neyse.
Dileriz.
Neyse.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Evin tepesinde çok şahane bir şey yapacağım abi.
Ananı eve creeper geliyor. Sakın aşağı ineyim deme. Seni izliyor creeper. Lan! Gel kaç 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 kaç.
Arkadaşlar yapmak zorundayım.
Ne yapıyorsun lan? Lag'dayız. Lan lag var demek ki oyunda ya.
Bunu yapmak zorundaydım. Anne aman sabah oldu.
Anne saat çalıyor. Ama saat diyorum. Telefon. Oğlum.
Allah, götünün dibinde creeper var.
Oğlum çok fazla lag var ya oyunda. Ne yapacağım?
Bir şey oldu mu?
Sen şu an resmen kıpırdamıyorsun var ya. Uçtun resmen önümde. Lan.
Hı? Hı?
Oğlum. Ne yapacağız? Çok fazla lag'a giriyor. Hı?
Hı?
Birazdan bilgisayarı... Sen ne yaptın? Sabah niye oldu? Bir şeyler patladı ama.
Hı? Hı?
Ya yine oluyor ya. Aynısı oluyor ya. Ne biçim iş bu? İzlemezler bu videoyu.
Niye?
Oğlum lan o ağacı kesiyorum iki tane üç tane, sonra geri geliyor o aynısı. Ağaca ev mi yapalım şimdi? He?
Evi sök bence.
Niye? Evi büyütelim hadi.
Ben
Evi büyütelim.
Hı.
Niye?
Ağacın tepesine yapacağız. Arkadaşlar kusura bakmayın girdim çünkü ağacın tepesine çıkacağım.
Lan oğlum niye giriyorsun? Ben normal.
Sen de girdin az önce.
Ben girmedim.
Ben niye girdim? Adamlar biliyor. Videoda izlersin niye girdiğimi. Lag mı var diye girdim. Sonra çıktım hemen.
Geçen videoyu mu diyorsun ha?
Hayır. Ha işte neyse. Geçen videoyu. Hayır lan, bu videoda girdim galiba. Lan ne ettin?
Evimi söküyordun.
He.
Dur.
Lan ağacın tepesini yapmayacağız ki biz. Yapmayacağız ki. Aşağı bir gidersem kesin geberirim. Onu biliyorum.
Aa. Aa. Sen bana vurdun lan.
Hayır. Sana vurma yetkim yok benim. Şu kenara ev yapıyorum. 1, 2.
Hı, yap.
Şuradan çıkarız.
Seyirciler ne olur kusuruma bakmayın, bir daha game moda girip merdiven yapayım.
Ne edeceğim merdiveni, ben yaparım.
Ha.
Lan merdiven normal iş, kolay o. Gir, boş işlere girme. Tamam.
Tamam tamam, evi söküyorum.
Sök.
Oğlum benim taş baltam yok ya. Ben sana o kadar taş verdim. Ne yaptın lan?
Ha? Vallahi cebimde duruyor şu an. <laughs>
Cebinde mi? İnventöründe mi?
Cep. İnventör. Neyse işte. Orada burada duruyor. Küçük mü olsun büyük mü ev?
Büyük.
E o zaman odun topla gel.
Evi söküyorum zaten.
Karnım acıkmış. İnşallah izlerler ya. Ben bir yeni RAM almam lazım. Galiba RAM'den kaynaklanıyor bu kasması. Değil mi?
Bence de. Adamın bilgisayarına girdim, bir baktım full.
Bilgisayarın ekranını da göstereyim arkadaşlar size. Gördüğünüz gibi full full.
Kanka aşağıya bak, bana baltanı at.
Ne oldu? Baltam kırıldı. Taş atıyorum hadi.
Tamam, at iki tane.
Ya alamıyorum. Attığım odunları geri alamıyorum. Heh, aldım. Çok fazla lag var ya. Birkaç tane. Ha bu arada ben GTA 3 serisi de çekeceğim arkadaşlar. O multiplayer olmayacak. Tek başıma çekeceğim. Aşağı atıyorum. 1, 2, 3.
Ama yine de kamera açık olacak.
Evet. Yine konuşabileceksiniz Cem'le.
Ha. Abi benim daha abi benim daha benim
Yani ne? Ne? <laughs>
daha YouTube hesabım bile yok.
Aynen. Benimkini ben vereceğim Cem'e. Video yüklemek isterse oraya yükleyecek. Değil mi Cem?
Evet. Ve bana sayfa Yani açarsak
Açarız, sorun değil o.
neydi onun adı? Bayağı bir multiplayer şey,
GTA San Andreas multiplayer falan çekeriz ya.
San Andreas'ı işte ben internet kafede arkaya geçiyoruz biz şeyle Ahmet'le.
Yani.
Arkada tak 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 flash'ı doldur kaç.
Aynen benim yaptığım taktik.
Ama öyle bilgisayarın RAM'ine zarar gelmiyor değil mi?
Gelmiyor.
Yani şey RAM'i azalmıyor değil mi?
Yo. Şimdi evi yaptım ben yukarı gördüğün gibi. Üstünü şu kadar kapatsam yeter galiba.
Gördüğünüz gibi denmez mi?
He?
Gördüğünüz gibi.
Sana diyorum oğlum ben. Adamlar zaten görüyor yaptığımı. Hayır, aşağı düş.
Bu seriye bir şey dahil olacak arkadaşımı da söyle anlat.
Hangi